Herkese mutlu pazarlar. İnsanları çok seviyorum. Geliştiğimde bile e, benimle beraber yürümeye devam edenleri, kitapları çok seviyorum çünkü beni geliştiriyor. Kedileri, köpekleri, doğayı çok seviyorum. Çünkü ben geliştiğimde, e, ben ilerlediğimde, ben güzel yerlere geldiğimde benimle beraber olmaya devam ediyorlar. Herhangi bir e, bundan hazımsızlık, çekememezlik, hasetlik yapmıyorlar. O yüzden kedileri, köpekleri, kitapları ve e, ilerlediğimde, yükseldiğimde yanımda durmaya devam eden, e, bana destek olan, bana katkı olan insanları çok seviyorum. Hepsi iyi ki var. E, fakat e, çekemeyenleri, hazmedemeyenleri, e, yükselmemi ya da ilerlememi, kendimi geliştirmemi, özgüvenimin yükselmesini çekemeyenleri yanımda tutmuyorum. Onların elini bırakıyorum. Bu böyle olmaya devam edecek. Ben kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Yükselmeye de devam edeceğim. Görüşmek üzere. İyi pazarlar.